Cemre, Cemre ne yapayım? İkra. Yap anne.
Yapmıyor.
Nasıl yapsın?
Yap anne.
Şekerini kedi. Ana. Aa. O ne?
Anne bu şıpıttım gideceğim.
Gel. Gel yanıma. İşte forman çok güzel ama. Bir dön arkana bakayım. Vay. Nerenin forması Cemre? Nerenin forması o? Aman canavarlara bak. Ablayı acıtacaksın yavaş. Aa, ablayı getirdin. Ne yaptın ablayı? <laughs> Tamam yavaş yavaş. Acıtacaksın. Cemre kalk. Cemre. Gel gel kızım gel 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 gel. Bakayım. <laughs> İkra seni parçalayacak. <laughs> Güreş oynuyorlar. Haydi pehlivan. <laughs> Ama. İkra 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 kafan acıyacak. Kafan acıyacak.
Anne tüyümü koparıyor.
Bari televizyon. Annem acıtacaksın. Dur baba televizyonu açsın. Hadi babası televizyonu aç. Aa. Hadi gel yanıma gel. Tamam bırak. Tamam bırak ablayı. Tamam hadi bırak. Hadi kuzum gel. Gel öpeyim seni. Gel öpeyim. Gel çiçeğim.
Anne, anne acıyor.
Bakayım. Hii.
Anne yemiyor.
O yaptı.
Anne yemiyor.
Vermiyor. Eyvah.
Anne, geliyor.
Kavga etmeyin.
Anne ya.
Gel sana alacağım gel. Gel sana alacağım. Aa. Bak baba ne açtı. Aa.
Anne cemi verdi.
Cemre gel. Cemre gel. Yanıma gel. Yanıma gel.
Cemi verdi.
Hangisini versin? Cemre hangisini versin?
Anne cemi yemiyor.
Bunu istiyor.
Anne
Bunu istiyor.
açıyor.
Açayım.
Aç anne.
Hay bu Cemre'nin.
Anne bu açıyor. Ben nereden gideceğim?